Sakin Nehirin Gizemi. Bir zamanlar, Çin'in dağlık bölgelerinde berrak ve sakin bir nehrin kıyısında yer alan küçük bir köy vardı. Bu köyde yaşayan insanlar, nehrin büyülü bir güç taşıdığına inanırdı. Nehrin suları, sadece içenlere huzur ve dinginlik getirmekle kalmaz, aynı zamanda dinleyenlere de derin bir rahatlama sunardı. Köylüler, sık sık nehrin kenarına gider, suların şırıltısını dinleyerek meditasyon yaparlardı. Köyün biraz dışında, yaşlı ve bilge bir adam olan Li Wei, nehrin kıyısında sade bir kulübede yaşardı. Li Wei, ömrü boyunca doğanın ritimlerine uyum sağlamış, nehrin sırlarını ve onun sakinleştirici etkilerini keşfetmişti. Onun bilgeliği, köylüler arasında büyük saygı görürdü ve insanlar, stresli ve gergin hissettiklerinde Li Wei'nin kulübesine gelirdi. Bilge, onları nehrin kıyısına götürür, doğanın huzur verici etkisiyle rahatlamalarını sağlardı. Bir gün, köye uzak bir şehirden genç bir adam geldi. Adı Jun olan bu adam, büyük şehrin karmaşasında kaybolmuş ve huzuru aramaya başlamıştı. Kalabalık ve kaotik şehir yaşamı, Jun'un zihnini ve bedenini yormuş, onu derin bir huzursuzluğa sürüklemişti. Köyde yaşayan bir akrabası ona, nehrin büyülü gücünden ve Li Wei'nin bilgeliğinden bahsetmişti. Jun, huzuru bulma umuduyla köye geldi ve köylüler ona Li Wei'nin kulübesini gösterdiler. Jun, nehrin kıyısındaki sade kulübeye doğru yürüdü. Kulübenin önünde, yüzü bilgelik ve huzurla dolu, yaşlı bir adam onu karşıladı. "Hoş geldin genç adam," dedi Li Wei, sıcak bir gülümsemeyle. "Neden buradasın?" Jun, derin bir nefes alarak şunları söyledi. "Şehirdeki yaşamım çok stresli ve gergin. Huzuru bulamıyorum. Bana yardım edebilir misiniz?" Li Wei başını sallayarak gülümsedi ve "Tabii ki" dedi. "Gel, nehrin kıyısına oturalım." İkisi birlikte nehrin kıyısına oturdular. Nehrin berrak suları, güneşin ışığıyla parlıyor, yumuşak bir şırıltıyla akıyordu. Li, Jun'a dönerek, "Gözlerini kapat ve nehrin sesine odaklan," dedi. "Derin nefes al ve suyun akışını hisset." Jun, Li Wei'nin söylediklerini yaptı. Gözlerini kapattı, derin nefes aldı ve suyun sakinleştirici sesini dinledi. Nehrin yumuşak şırıltısı, kalbinin ritmini yavaşlattı ve zihnindeki karmaşayı uzaklaştırdı. Suyun akışı, ona hayatın da sürekli bir akış içinde olduğunu ve her şeyin zamanla geçeceğini hatırlattı. Saatlerce nehrin kıyısında oturdular.
Jun, zihnindeki tüm kaygıları ve stresleri suyun akışına bıraktı. Li Wei, ona nehrin hikayesini anlattı. Bu nehir, yüzyıllar boyunca bu topraklarda akıyor. Onun sakinliği ve dinginliği, doğanın gücünü yansıtıyor. Eğer nehir gibi akabilirsek, hayatın getirdiği zorlukları daha kolay aşabiliriz. Jun, bu sözleri derinlemesine düşündü ve nehrin huzur verici gücünü hissetti. Şehirdeki yaşamına geri dönerken, artık her zaman bu nehrin sakinliğini zihninde taşıyabileceğini biliyordu. Gün batarken, Li Wei, Jun'a nehir kıyısında yanan bir tütsü sundu. Bu tütsü, nehrin enerjisini içinde taşır, dedi. Onu yaktığında, nehrin huzur verici gücünü evinde de hissedeceksin. Jun, Li Wei'nin yanından ayrılmadan önce ona teşekkür etti ve artık ne zaman huzura ihtiyaç duysam, bu nehrin sesiyle kendimi rahatlatacağım dedi. Li Wei, gülümseyerek genç adama baktı ve nehrin gücü seninle olsun, dedi. Unutma, huzur ve dinginlik her zaman içimizdedir. Sadece ona ulaşmak için durup dinlememiz gerekiyor. Jun, köyden ayrıldı ve şehirdeki yaşamına geri döndü. Ancak ne zaman stresli veya gergin hissetse, gözlerini kapatır, derin bir nefes alır ve nehrin sakinleştirici sesini hatırlardı. Bu, ona her zaman huzur ve dinginlik getirirdi. Jun, şehirdeki evine döndüğünde Li Wei'nin verdiği tütsüyü yaktı ve nehrin enerjisini hissetti. Nehrin huzur verici gücü, onun zihninde ve ruhunda kalıcı bir etki bıraktı. Artık her sabah, güne başlamadan önce, nehrin kıyısında oturup meditasyon yapıyormuş gibi gözlerini kapatır ve derin nefesler alırdı. Bu ritüel, ona gün boyunca huzur ve dinginlik sağlamaya devam etti. Ve böylece, nehrin büyülü gücü, sadece köydeki insanlara değil, aynı zamanda huzuru arayan herkese ışık tutmaya devam etti. Nehrin şırıltısı, köyden çok uzaktaki kalplerde bile yankı buldu ve doğanın bu küçük mucizesi, insanlara her zaman huzuru hatırlattı. Jun, hayatının geri kalanında nehrin verdiği bu huzuru herkesle paylaşarak yaşamını sürdürdü ve Li Wei'nin bilgeliğini asla unutmadı.